Mauro Icardi'den bomba açıklamalar. Inter formasıyla iki kez Serie A'da gol krallığı yaşayan, elli milyon euroya Paris Saint-Germain'e transfer olan Arjantinli süperstar Mauro Icardi artık resmen Galatasaraylı. Düzenlenen imza töreninin ardından transferiyle ilgili açıklamalarda bulunan Yıldız Forvet, takımı tekrar üst seviyeye getirmek istediklerini dile getirdi. İstanbul'a gelişinde havalarındaki taraftar karşılamasından çok etkilendiğini belirten Icardi, Galatasaray formasıyla ilk sözlerinde ise "Bu güzel karşılamayı yaptıkları için taraftarlarımıza çok teşekkür ederim. Ailem ve ben çok etkilendik. İnanılmaz bir karşılamaydı. Gelir gelmez böyle bir sevgi göstermeleri beni çok etkiledi. Bu yaz birçok teklif aldım. Erdem Bey'le uzun süren diyaloglarımız oldu. Onun sonucunda buraya geldim. Yapabileceği her şeyi yaptı. Sonunda burada olmaktan dolayı çok mutluyum. Paris Saint-Germain'de oynarken buraya gelmiştim ve bu statta bir de gol atmıştım. Şu anda Galatasaray formasını savunacağım. Umarım burada gollerime devam ederim ve gol sevinçlerimi Galatasaray için paylaşırım. Umarım tekrar bu takımı en üst seviyeye getiririz. Galatasaray hep yukarıları hedefleyen bir takım. Bunun bir parçası olmak istiyoruz. Oyuncular, çalışan herkes, tüm taraftarları tekrar bir Şampiyonlar Ligi gecesiyle tanıştırarak bunu kutlamak istiyor." İfadelerini kullandı. Galatasaray'dan üç milyarlık operasyon. Selam dostlar, ne haber? Galatasaray'ımız öyle bir transfer sezonunu geride bıraktı ki kurulan kadroyu beğenmemek elde değil. Nicelik olarak kadrosuna tam on üç futbolcu katan Sarı Kırmızılılar, nitelik olarak da kadro kalitesini uzaya çıkardı. Cimbom'da Mauro Icardi yirmi iki milyon euroluk piyasa değeriyle Süper Lig'in en değerli oyuncusu oldu. Onu takip eden isim de bizden biri, Lucas Torreira. Yapılan takviyelerle kadrosuna tam yüz üç buçuk milyon euro değer katan Aslan'ın halihazırdaki toplam takım değeri ise yüz altmış milyon euro. Yani yaklaşık üç milyar lira. Bu sezon ilk on birine yedi yeni isim yazan Galatasaray'da uyum sorunları ligin onuncu haftasına kadar devam edecektir. Ancak Galatasaray oyuncular birbirine alışana kadar puan kayıplarını minimum seviyede tutmayı başarabilirse rakiplerin vay haline. Peki siz bu transfer dönemi hakkında neler düşünüyorsunuz? Galatasaray uçak gibi kadro kurdu diyenler videoyu beğensin. Galatasaray'dan kap açıklaması.
Transfer sürecinde yıldız futbolcuları kadrosuna katan Galatasaray bir anda tüm dünyanın dikkatini üzerine çekmeyi başardı. Özellikle Sarı Kırmızılıların Paris Saint-Germain'den Mauro Icardi ve son olarak Manchester United'da forma giyen Juan Mata'yı alması özellikle Avrupa medyasında büyük yankı uyandırdı. İspanya'dan Marca gazetesi, Galatasaray tekrar Galatasaray olmak istiyor. Artık rakipleri Ali Sami Yen'de çok daha fazla korku ve baskı hissedecekler ifadelerini kullandı. Daily Mail gazetesi ise Türk devi Galatasaray Mauro Icardi'nin ardından bonservis elinde olan Juan Mata'yla da anlaştı diye yazdı. Yine ada basınından The Sun, Icardi ve Mata Galatasaray'ın yeni starları. Galatasaray çok önemli iki isme imza attırdı ifadelerini kullandı. L'Equipe ve Tutto Mercato Web de Cimbom'un dev transferlerine kayıtsız kalmayan yabancı medya kuruluşları oldu. Galatasaray tüm bu övgülerin arasında gelen ve giden oyuncularla ilgili de birçok kap açıklaması yaptı. Mata, Icardi, Ross, Rashica ve Yusuf'un maliyetlerini duyuran Sarı Kırmızılılar, gönderilen oyuncuların da kap açıklamalarını duyurdu. Emre Kılınç, Oğulcan Çağlayan, Atalay Babacan, Ömer Bayram, Christian Luyindama ve Emre Akbaba da Cimbom'dan ayrılan isimler oldular. İşte Galatasaray'ın yeni on numarası. Galatasaray serbest statüde bulunan ve son olarak Manchester United forması giyen Juan Mata'yı kadrosuna kattı. Sarı Kırmızılı kulüp oyuncunun transferiyle alakalı KAP'a resmi açıklamayı yaptı. Transfer döneminin kapanmasına çok az bir süre kala Galatasaray'da hareketli saatler yaşandı. Mauro Icardi, Yusuf Demir, Matias Ross Jensen ve Milot Rashica'yı kadrosuna katan Sarı Kırmızılı ekip, son olarak Manchester United forması giyen İspanyol futbolcu Juan Mata'yla da her konuda anlaştı. otuz dört yaşındaki futbolcu ilk etapta Sarı Kırmızılı ekipten sekiz milyon pound yıllık ücret talep etti. Erden Timur'un pazarlıklarının ardından Mata talep ettiği yıllık ücreti iki milyon euronun altına indirdi. Pazarlıklar sonrası anlaşmada sağlandı. James Rodriguez yerine Galatasaray tarafı otuz dört yaşındaki Juan Mata'yı tercih etti. Galatasaray Juan Mata transferi için KAPA'da açıklama yaptı. Bildirimde profesyonel futbolcu Juan Manuel Mata Garcia'nın kulübümüze transferi konusunda futbolcuyla resmi görüşmelere başlanmıştır ifadeleri kullanıldı. Galatasaray'dan Yusuf Demir bombası.
Transferde durdurak bilmeyen Cimbom mükemmel bir kadro oluşturmayı başardı. Mauro Icardi'nin ardından Yusuf Demir'i de kadrosuna katan Sarı Kırmızılılar camiayı mutlu etmeyi bildi. Barcelona'nın yeni Messi diye kadrosuna katıp çok şey beklediği Yusuf Demir bu yılın Ocak ayında bonservisinin bulunduğu Rapid Wien'e geri dönmüştü. Üst düzey oyun zekası ve çalım yeteneğiyle dikkat çeken Yusuf artık sarı kırmızılı formayı terletecek. Sarı Kırmızılılar yönetimin yaklaşık bir aydır uğraş verdiği Yusuf Demir transferinde mutlu sona ulaştı. Galatasaray Avusturya ekibi Rapid Wien'de forma giyen on dokuz yaşındaki hücum oyuncusunu altı milyon euro bonservis bedeli karşılığında kadrosuna kattı. Büyük kulüplerin gözdesi olan Yusuf Demir'in transferinde dünyanın birçok büyük kulübüyle yarışan Sarı Kırmızılılar on milyon euro isteyen Avusturya ekibiyle yaptığı sıkı pazarlık sonucunda ücreti altı milyon euroya kadar indirdi ve Rapid Wien'le el sıkıştı. Yeni Messi artık parçalıyı giyecek. Peki sizce Yusuf Demir beklenen patlamayı kulübümüzde yapabilir mi? Yusuf Galatasaray'da başarılı olur diyenler videoyu beğensin. Dünyanın en iyi on numarası Galatasaray'da. Sneijder'den bile iyi. yüz yılı aşkın tarihiyle ve Avrupa'da elde ettiği zaferlerle adını tüm dünyaya duyuran Galatasaray'ın bu şöhreti elde etmesine yardım eden birçok yıldız geldi geçti. Bazıları derin izler bırakırken bazıları ise hatırlanmak istemeyen birer anı olarak kaldılar. Bugün sizlerle birlikte sarı kırmızılı formayı sırtına geçirmiş en iyi on numaraları yad edeceğiz. Galatasaray ve on numara deyince akla ilk gelen isim kuşkusuz Gheorghe Hagi. Rumen futbolunun ve Galatasaray'ımızın efsane futbolcusu, tüm dünyada Karpatların Maradona'sı lakabıyla tanınıyordu. Hagi'ye bu ismin verilmesinin nedeni de Maradona kadar büyük bir futbolcu olarak görülmesiydi. iki binli yıllarda FIFA tarafından düzenlenen dünyanın en iyi on numaraları listesine de adını yazdıran Rumen süperstar, hiç şüphe yok ki iki bin yılında dünyanın en iyi futbolcusuydu.